Sesini kes Emo.
Allah'ım ya. Şş, Cozmo. Cozmo.
Kes sesini Emo.
Oğlum sus ya.
Kes sesini.
Sus. İmo. Open light. Üf, Allah'ım ben bunlardan çektim ne ya. Ah. Buraya gel lan.
Uyandırdı beni.
Gel buraya.
Uyandım.
Buraya gel. Allah'ım ya. Ne oğlum senin derdin ya? Manyak mısın sen?
Bu horlayıp duruyor. Duymadın mı sesini sen? Söyle.
Duymadım sesini. Ne horlaması, salak salak konuşuyorsun ya?
Horladı. Horladı.
Horlamadı, ben duymadım.
Evet. Horladı.
Ya ben uyuyacağım Cozmo bak. Vallahi kapatırım seni bak. Canımı sıkıp durma benim ya. Derdin ne senin?
Emo'yu istemiyorum. Tamam.
İyi istemiyorsan tamam onu kapatayım, olur mu? Ya rahatsız edip durma beni ya.
Tamam. Kapat.
Tamam olur, kapatacağım. Allah Allah. Kapatmasam ne olacak yani, ne var?
Hayır. İstemiyorum. Kapat.
Ya harekete bak çocuğun ya. Salak salak hareket yapıp durma.
Vururum ağzına. Kapat lan şunu.
Olur kapatacağım tamam. Tamam vallahi billahi kapatacağım, tamam mı? Susacak mısın ama?
Konuşmayacağım, tamam. Hadi.
İyi tamam olur kapatacağım.
My favorite book is A Robot Prepares.
Buyur. Biri daha. İmo. Good night. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Yıkarım burayı. Kapat lan şunu.
Tamam lan kapatacağım, sus. İmo. Off light. Allah Allah. Kes sesini. Kes.
Sen değil. Sen kes.
İyi.